Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Ekim 2024. Yine gündemle alakalı önemli gelişmeleri, haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi son dönemde düzeltme içerisinde hareket eden BIST 100 endeksi İran'ın İsrail'e gerçekleştirdiği füze saldırısı sonrasında hafta başından itibaren sert satış baskısı altında kaldı. Dün endeks 9100 direncinin üzerine tepki gösterse de yeniden satış baskısı altında kaldı ve 8009 seviyesinin de altına geri çekildi. Endeks dün günü %1.3 düşüşle tamamladı. Bankacılık endeksindeki düşüş dün %2.9 oranında gerçekleşti. Ancak endekse fiyat kazanç çarpanlarına göre baktığımızda gelişen ülkelere göre %60 civarında iskontoyla işlem görüyor BIST 100 endeksi arkadaşlar. Yani gelişen ülkelere kıyasla oldukça ucuz işlem gören bir borsamız gözüküyor. Dün içeride enflasyon rakamları açıklandı. Dün bunları sizlerle paylaşmıştım ama tekrar bir özet geçeceğim. TÜFE aylık bazda %2.2 olan beklentilerin biraz üzerinde %3 açıklandı. Yıllık enflasyon %52'den %49.4 seviyesine geriledi. Böylece yıllık enflasyon 2023'ün yaz aylarından bu yana ilk kez %50 seviyesinin altına geri çekilmiş oldu. Beklentilerin biraz üzerinde rakam açıklandığı için şöyle yorumlar var. Faiz indirimleri biraz ötelenecek diye yorumlar yapanlar oldukça fazla şu aşamada. Aylık bazda en yüksek artış %14.2 ile eğitim grubunda gerçekleşti. Eğitimi %4.16 ile alkollü içecekler ve tütün, %3.86 ile de konut izledi. Haberleşme grubunda aylık olarak fiyatların %0.9 gerilediği izlendi. Yıllık olarak bakıldığında ise en yüksek artış %97.9 ile konut grubunda görüldü. Yıllık enflasyon bakımından konut grubunu %93.6 ile eğitim, %65.4 ile de lokanta ve oteller izledi. Dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın açıklamaları vardı. Hizmet enflasyonu yavaşlamaya devam etse de bu gruptaki fiyat artışlarının diğer bir çekirdek grup olan temel mallara kıyasla güçlü seyrettiğini ve manşet enflasyonu yukarıya çektiğini belirtti. Hizmet sektöründe daha yaygın olan zamana bağlı ve geriye dönük fiyatlama davranışlarının hizmet enflasyonundaki zayıflamanın gecikmeli ve daha yavaş gerçekleşmesine neden olduğunu belirtti. Yurt dışında yerleşik kişiler 27 Eylül haftasında 206.2 milyon dolar net hisse alımı yaptı arkadaşlar. Yani uzun zamandır yabancılar satıştaydı ama 27 Eylül haftasında nette alış yapmışlar. Aynı hafta devlet iç borçlanma senedinde 443.9 milyon dolar net alım yapılmış. Yurt dışında yerleşik kişilerin yılbaşından itibaren hisse satışları 1.9 milyar dolar seviyesinde gerçekleşirken aynı dönemde devlet iç borçlanma senedi tarafında da yabancılar nette 14 milyar dolarlık alış yapmışlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın brüt rezervi yeni bir rekor seviyeye ulaştı. Brüt rezerv geçen hafta 156.4 milyar dolardan 157.4 milyar dolar seviyesine yükseldi. ABD tarafına baktığımızda Fed yılın geri kalan toplantılarında Kasım ve Aralık aylarında 25 baz puan faiz indirimi gerçekleşmesi bekleniyor. Yani piyasaların genel beklentisi ABD tarafında bu yönde. ABD Başkanı Biden'ın açıklaması vardı. İsrail'in İran'ın petrol tesislerine saldırı ihtimalini ele aldıklarını söylemesi petrol fiyatlarını dün yaklaşık %4 yükselmesine neden oldu. Aslında petrol fiyatlarının yükselmesi TL içinde olumsuz bir durum. Fed'in büyük önemle takip ettiği de bugün önemli bir veri açıklanacak. ABD tarafında Türkiye saatiyle saat 15.30'da açıklanacak. ABD tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak. Beklentiler 147 bin olarak açıklanması yönünde arkadaşlar. Şirket haberlerinde Beyaz Filo 2024'ün ilk 3 çeyreğinde 0 kilometre araç satışlarını %37.8 artırarak 13.855 adede ulaştığını duyurdu. Türkiye otomobil pazarı %0.9 küçülürken şirketin pazar payı %1.63'e, yetkili olduğu markalardaki payı ise %5.5'e yükseldiği bildirildi. Yine şirket haberlerinde Sermaye Piyasası Kurulu yani SPK, Europower Enerji ve Pasifik Eurosa şirketinin bedelsiz sermaye artırım kararını onayladığını duyurdu arkadaşlar. Hektaş'la alakalı haberde Hektaş Ticaret 2.5 milyar TL olan çıkarılmış sermayesini 5.9 milyar TL'si nakit karşılığı olmak üzere 8.4 milyar TL'ye çıkartılmasına ilişkin yeni pay alma hakları süresi 2 Ekim 2024 tarihinde tamamlandığını duyurdu. Yani bedelli süreci Hektaş'ta 2 Ekim'de tamamlandı. Ama kullanılmayan payların nominal değeri yaklaşık 40 milyon TL olup bu paylarda 7-8 Ekim 2024 tarihlerinde Oyak Yatırım aracılığıyla Borsa İstanbul'da satışa sunulacağı bildirildi arkadaşlar. PC İletişim ile ilgili haberde PC İletişim sahibi olduğu Tuzla'da bulunan fabrika binasının aylık 533 bin TL tutarındaki kira bedelini Mayıs 2024'ten geçerli olmak üzere aylık 2.8 milyon TL yükselttiğini duyurdu. BİM ile ilgili haberde de BİM Şirket Yönetim Kurulu'nca kurulması muhtemel bir dijital katılım bankasına iştirak edilmesi hususunda araştırma yapılmasına karar verildiği duyuruldu arkadaşlar. Evet, bugün sizlere aktaracağım haberler bunlar arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.